10. sınıf divan şiiriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde divan şiirinin özelliklerini konuşmuştuk. Divan edebiyatının bütün özelliklerini detaylı detaylı konuştuk ve yazılıda çıkabilecek noktalara değindik. Artık ne yapacağız bu dersimizde? Nazım şekillerine geçeceğiz. Gazeli, kasidi, şarkıyı işleyeceğiz. Peki ikinci yazılılarda nasıl gelir? Bunu detay detay göreceğiz. Bu bizim için çok önemli. Biliyorsunuz ki ilk yazılılarda yüzler, 95'ler havalarda uçuştu. İkinci yazılılarda da bu istikrarımızı koruyacağız. Beraber yürüyeceğiz. Son dakikaya kadar beraberiz. Canlı yayınlar yapacağız. Yazılı hazırlık provaları gelecek. Full tekrarlar gelecek. Siz ne istiyorsanız o gelecek. İsteklerinizin hepsini bana aşağıya yazarsanız hepsini de çekmeye hazırım. Bunu da söylemek isterim arkadaşlar. Bir de bana en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Hocam hangi kitabı takip edeceğiz? Hangi kitaptan anlatıyorsunuz? Arkadaşlar kitabımız bu. AYT Edebiyat kitabı esasında ama bizim buradaki kitabımızın maksadı nedir derseniz 9, 10, 11 ve 12'de tekrar tekrar kitap almanıza gerek yok. Bu kitabı siz 10. sınıfta kullanacaksınız. Bakın bir dönem sonra esasında 11'siniz. 11'de kullanacaksınız. Sonra 12'siniz. Hem sınava hazırlanacaksınız, sınavda da kullanacaksınız. Tekrar tekrar para ödemenizi istemiyorum. Bir kere alıyoruz, bir daha almıyoruz. Tüm edebiyatı tek bir kitapla bitiriyoruz. Yazılımıza da buradan çalışıyoruz. Üniversite hazırlık sınavımıza da buradan çalışıyoruz. Tamam mı? Tek bir kitap dediğim gibi soru bankası da var. Hepsini de benim tarafımdan anlatıldı ve çözüldü. Kodlamaların olması için de çok çok önemli. Temin edip başlıyoruz. Evet, şimdi divan edebiyatı nazım şekilleri, gazel diyoruz. Bakın gazel dediğimiz zaman arkadaşlar tabii bizim edebiyatımızda Fuzuli, gazel de üstad. Size bir gazel verdiğinde onu nasıl tanıyacaksınız? Matlada neye bakarsınız? Maktada neye bakarsınız? Bunları bir konuşmuş olacağız. Gazel bizim beyitlerle kurulan nazım şekillerimizden bir tanesi ve divan edebiyatında çok fazla kullanıyoruz arkadaşlar. En çok kullandığımız nazım şekillerindendir diyoruz. Ve nazım biriminin beyit olması çok önemli. Ne demek hocam beyit? İki tane dize demek. İki tane dizem varsa ben buna gazel diyorum. Aşağıda gazel örneğini de vereceğim size. Birim sayısı 5 ila 15 beyit arasında değişecek. Tamam mı? 5-15 beyit arasında bir değişiklik görmüş olacaksınız. Biz gazelin ilk beytine matla diyoruz. Nereden geliyor hocam bu matla? Matla bakın tulu, doğma, doğuş anlamına geliyor, tamam mı? Matla tuludan gelir, doğma, doğuş anlamına gelir diyorum. O takdirde matla, tulu, tekrar söylüyorum, ilk bölümüdür. Matla ile başladım artık ve siz bir gazelin matla beyti olduğunu AA'dan anlıyorsunuz. Yani ikisi AA olacak. Söyleyişte AA olması gerekiyor. Mesela ne yanar kimse bana ateşi dilden özge, ne açar kimse kapım badı sabadan gayrı. Bu gazelin matla beyti olamaz. Niye? Özge ve gayrı. Bakın bambaşka kelimelerden bahsettim. Bu kelimelerde bir uyum söz konusu değil. O zaman AA olmadı. Ama mesela şey desem, beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Bakın oldu artık değil mi? Usanmaz mı dedim. Bir de yanmaz mı dedim. Artık ne yaptım arkadaşlar? Ne yaptım siz söyleyin.
Aynı ses birliğini yansıtmış oldum. Aynı ses birliği olduğu için siz buna AA'dan ne dediniz? Matla dediniz. Doğma doğuş anlamına gelen matlayı buraya vermiş olduk. Peki son beytine ne diyeceğiz hocam? Son beytine makta diyeceğiz. Nereden gelecek aklımıza? Makta nokta. Evet bakın şöyle diyebilir misiniz? Nokta koyduk ve bitti değil mi? Makta nokta, noktadan aklınızda kalacak. Artık gazeli noktalıyorsunuz. Makta bölümünde şairin adı geçer. Mesela bir Fuzuli, bir Nedim, bir Baki ismini gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki evet ya bu son beytidir ve maktadır. Mesela ne diyor? Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır? Bu sevdadan usanmaz mı diyor. İşte orada Fuzuli'nin isminin geçmesi artık size neyi veriyor arkadaşlar? Makta beytini vermiş oluyor. Ve en güzel beyti artık Beytül Gazel diyorsunuz. O gazelin içerisindeki en güzel beyit sizin karşınıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Peki bir takım terimler de var. Size boşluk doldurmalı şeklinde öğretmeniniz yazılıda sorabilir. Buna bir dikkat edelim. Mesela yek ahenk gazel ne demektir? Yek ahenk gazel aralarında konu birliği bulunan gazellerdir. Yani gazelin hepsinin içerisinde bir aşk, bir sevgi, bir sevgilinin vefasızlığı anlatılıyorsa yek ahenk gazel diyeceğim, tamam mı? Sevgi, sevgilinin vefasızlığı, aşk gibi konuları görmüş olacağız. Peki yek avaz gazel ne demek hocam? Bakın şöyle dersiniz ya, avazım çıktığı kadar bağırıyorum. Bir söyleyiş demek midir bu? Evet. Her beyti aynı söyleyiş güzelliğinde ise o zaman buna da yek avaz gazel diyeceksiniz. Bakın hiç ezber yapmayın lütfen. Avazım çıktığı kadar bağırıyorum derken o söyleyişi görüyor musunuz? Görüyorsunuz. O zaman yek avaz demek aynı söyleyiş güzelliği demekmiş. Ama yek ahenk o gazelin hepsinde aynı konuları işliyorum ve gazelde bir konu birliğini gördüm, bir konu bütünlüğünü gördüm. O zaman yek ahenk gazel adını vermiş olacaksınız arkadaşlar. Peki size musammat gazel terimini sorsa buna da bir bakalım beraber. Burada da dize ortalarında bir kafiye göreceksiniz. Yani ortadan ikiye böldüğünüzde siz orada bir ortada kafiye görüyorsanız evet bu da musammat gazel diyeceksiniz. Dizenin ortasındaki kafiyedir bu da diyoruz. Peki aşikane gazel nedir? Aşkla ilgili bir sıkıntı, bir mutluluk, bir acı varsa bu aşikane gazel, Fuzuli'nin gazelleri aşikane gazeldir arkadaşlar. Hep böyle Fuzuli şeyden, sevgilinin karşılık vermemesinden dolayı bir üzüntü içerisindedir. Beyitlerine baktığınızda hep bunu görürsünüz arkadaşlar. Mesela der ki şebi yeldâyı müneccimle muvakkit ne bilir, müptelayı gama sor kim geceler kaç saattir. Yani şebi yelda en uzun gece demek. Şunu demeye çalışıyor. En uzun geceyi sen Gam müptelalarına sor, müneccimlere ya da muvakkitlere sorma. Müneccimler yani yıldız ilmiyle uğraşanlar, muvakkitler yani vakitle uğraşanlar bilmez en uzun gecenin ne demek olduğunu. En uzun gecenin ne demek olduğunu kim bilir arkadaşlar? Gam müptelaları, aşk acısı çekenler. Gam deyince böyle bir şey olur, bir şeyler oldu. Peki. Yok canım yok, aşk acısı falan çekmiyoruz değil mi? Biz ders acısı çekiyoruz arkadaşlar. Gam müptelalarına sor diyor. O zaman o aşk acısını biz nerede görüyoruz? Fuzuli'de görüyoruz. Ne diyor? Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı diyor. Sevgili beni canımdan usandırdı, bana cefa çektirmekten usanmıyor. Öyle bir ah çektim ki felekler yandı, gökyüzü yandı ama hala muradımın mumu yanmıyor. Sevgili bana karşılık vermiyor diyor arkadaşlar. İşte burada karşılıksız durumlar aşikane gazelde ve bunu da Fuzuli'de görüyoruz. Peki rindane gazel ne demek hocam? Burada biraz daha eğlenceyi göreceksiniz. Eğlenceyle ilgili çeşitli düşünceler, hayata ve dünyaya aldırış etmemeyi göreceksiniz. Aslında biraz daha böyle rintlik değil mi? Yaşamaktan zevk almayı göreceğiz artık. Biraz daha Baki'nin gazellerinde göreceğiz bunu değil mi? Rindane gazel deyince Baki'nin gazelleri ve yaşamdan zevk alma nedir? Yaşamdan zevk alıyorum, vuralım, gülelim, eğlenelim, kam alalım dünyadan diyoruz. Nedim'in şarkılarında da bunu fazlasıyla görüyoruz arkadaşlar. Şuhane gazel ne demek? Kadını ve aşkı anlatan gazeller. Yani aslında kadın güzelliğini, aşkı anlatanları gördüğünüz zaman ne diyeceksiniz? Şuhane gazel, Nedim'in gazellerine örnek verebiliriz burada. Bir de hakimane gazel. Artık burada hayat dersi vereceğiz arkadaşlar. Biraz daha öğretici, biraz daha böyle vecizli sözler söyleyeceğiz. Nabi'nin gazelleri gibi, tamam mı? Hikemi tarz. Nabi deyince aklımıza hikemi tarz gelecek. Hikemi tarz demek aslında hikmetli sözler söylemek. Biraz daha esasında o hikmetlerle beraber dilde daha eğitici, öğretici bir nitelik kazanmak demek. Eğer bir gazelde böyle bir şey görüyorsanız, bir eğitici, öğretici vasfını görüyorsanız hikemi gazel diyeceksiniz arkadaşlar. Peki kasideye geçtik artık. Kaside ne demektir hocam? Ben gazelle kasideyi nasıl ayırırım? Bakın burada da ilk beytine matla diyeceğiz. Son beytine makta, makta nokta, son beytine nokta koydunuz. Nokta, makta oradan aklımızda kalacak ama İçerikten ayıracağız arkadaşlar. Kasidelerde bir din ya da devlet büyüğüne bir övgü vardır. Ama gazellerde daha çok böyle bir aşk göreceksiniz, tamam mı? O zaman kaside dediğimiz zaman din ve devlet büyüklerini övmek için yazılır diyoruz. Beyit sayısı 33 ila 99 beyit arasında değişecek kasidelerin. Kafiye şeması bakın gazelle aynı, gördünüz mü? Yani ne olacak? A, A, B, A, C, A, D, A şeklinde. Yani ilk iki dize kendi içinde kafiyeli. Yani biz buna ne diyeceğiz? Matla doğdu artık. Sonra B, A, sonra C, A, sonra D, A şeklinde ilerleyeceğiz. En güzel beytine Beytül Kasid diyeceğiz ve mahlasın geçtiği yer burada taç beyit olacak. Şairin adının geçtiği yer. Şimdi kasidenin bölümleri önemli. Yazılınızda çıkabilir.
Bir dikkat kesilelim. Bir video ders kitaplarımızdan bu kısımları bir yıldızlayalım arkadaşlar. Çok çok önemli. Şimdi bakıyorum. Kasidenin bölümleri dediğimiz zaman nesip teşbip bölümü. Burası kasidenin giriş bölümüdür ve burada biraz daha kaside ile ilgisi olmayan konuları göreceksiniz. Ne göreceğiz hocam? Bir bahar tasvirinin yapıldığını görebilirsiniz. O zaman buna bahariye dersiniz. Bir kış tasviri yapılabilir. Kış, şita, şita kış demek. İleride Elhan-ı Şita'yı göreceğiz. Cenab Şahabettin'in şiiri kış musikileri anlamına gelecek. Şitaiye diyeceğiz. Ramazan tasviri göreceksiniz. Ramazaniye diyeceğiz. Bir atı tasvir edecek. Rahşiye diyeceğiz. Rahş at demektir arkadaşlar. Dolayısıyla böyle tasvirleri gördüğünüz zaman ne diyeceksiniz? Artık bu bölüm evet nesip teşbip bölümüdür diyeceksiniz. Peki girizgahlara baktığımız zaman ne göreceğiz arkadaşlar? Artık kasidenin nesip bölümünden asıl bölüm olan metiye bölümüne geçerken söylenen bölüm. Henüz böyle met etmeye geçmiyorum. Bir giriş yapıyorum. Girizgah, giriş bana bunu çağrıştırıyor. Bir de metiyemiz var. Metiye kasidenin sunulduğu kişinin övüldüğü bölüm. Ya kimi öveceğim ben artık mesela metiyelerde? Kasidenin sunulduğu kişiyi öveceğim. Kim olabilir? Bu bir padişah olabilir, bu bir devlet büyüğü olabilir değil mi? Bunları övmüş olacağız. Peki tegazzül ne demek? Kelimenin köküne gidelim. Daha önce AYT'de çıkmış bir sınav sorusuydu bu. Kelimenin köküne inmeyi öğretiyorum ben size. Bunlar bakın, bunlar sizin AYT edebiyatta karşınıza çıkacak 2 yıl sonra. Önemli bir nokta arkadaşlar. Bakın G, Z, L, tamam mı? Tegazzül. Kelimenin kökü gazel mi? Evet. Biz burada artık ne görüyoruz arkadaşlar? Kaside ile aynı ölçü ve kafiyede bir gazel söylenmesi demek tegazzül. Yani esasında şu. Bir kasidem var elimde. Ama ben o kasidenin içerisinde aynı ölçüde bir gazel söylüyorsam buna tegazzül diyeceğim, tamam mı? Çok güzel. Fahriye ne demek? Fahr, övmek demektir arkadaşlar. Şairin kendisini ve sanatını övdüğü bölüm Fahriye'dir. Fahriye Evcen'den aklınızda kalabilir. Böyle bir, o da bir böyle kendini över. O zaman şair burada kendini övüyorsa ya da sanatını övüyorsa Fahriye'dir. Bunu Nefi çok yapar biliyor musunuz? Nefi böyle kendini övmeyi seven bir padişah ve padişah diyorum, özür dilerim, bir şair. Kaleminden de kan damlayan bir şairdir Nefi. Şöyle diyor: sen o kadar yüce bir padişahsın ki benim tarafımdan övülmeye nail oldun. Acaba hangimiz daha yüce değil mi? Buradan anlıyorsunuz ki Nefi kendini övdüğü zaman göklere çıkaran bir adamdır diyorsunuz arkadaşlar. Ve dua bölümü artık kasidenin son bölümü. Kimi övüyorsanız o kişiyle ilgili iyi dilekler. Mesela padişahı övüyorsunuz, diyorsunuz ki kazandığı, girdiği bütün savaşları kazansın, ülkemizin topraklarına topraklar katsın, bolluk ve bereket içinde olsun. İşte çok nefis dualar olmuş oluyor değil mi bunlar? Peki geliyorum konu bakımından kasidelere. Hadi gelelim beraber. Şimdi burada arkadaşlar ben yine kelimenin kökünden gideceğim. Ezber yaptırmayacağım. Bizim edebiyatta en büyük Farkımız budur. Ezber yok bizde, tamam mı? Şimdi tevhid kelimenin köküne bir gidelim beraber hadi. Arkadaşlar tevhid V, H, D yani vahdet mi? Evet, vahdet ne demek? Vahdet bir demek. Allah'ın birliğini anlatacaksınız. Allah'ın varlığını ve birliğini anlatıyorsa o kaside, kasidenin içinde bunu gördüyseniz buna tevhid diyeceksiniz. Hocanız boşluk doldurma şeklinde sorabilir. Dikkat ediyorsunuz. Münacaat ne demek? Allah'a yalvarmak, yakarmak için yazılan kasidelerdir. Allah'a bir yakarış göreceksiniz münacatta arkadaşlar. Peki naat ne demek? Hazreti Peygamber'e ve dört halifeye övgü demek. Hazreti Peygamber'i ve dört halifeyi övüyorsam evet artık naattır diyeceğim. Methiye, devlet büyüğünü öveceğim. Devlet büyüklerini övmek için yazılacak. Culusiye, culus bahşişleri var değil mi? Biliyorsunuz bunu, tarihten biliyorsunuz. Padişahların tahta çıkışları sebebiyle yazılacak artık culusiyeler. Hicviye, artık hiciv eleştiri ve hicvin üstadı, hicvin babası da Nefi. Unutmayın, sihamı kazası var onun. Kaza okları anlamına geliyor arkadaşlar. Ve sihamı kaza artık böyle bir kişiyi eleştirmek için yazılmış oluyor. Idiye, ıyt, bayram demek arkadaşlar. Artık burada bayramda sunulan kasideler. Iyt bayram demek, unutmayın olur mu? O zaman ıydiye de bayramda sunulan kasidelerdir diyorum. Anladık mı? Anlayanları bir görebilir miyim? Ben okulda çalışırken hep öyle derdim. Var mı sorumuz? Sorumuz varsa lütfen yazın. Benden başka istediğiniz konular varsa lütfen yazın. Hepsini çekeceğim. Hepsini. Evet. Hadi bakalım günün sorusu ortada gelsin. Bir ortada gelsin, bir de daha sonra da dersin sonunda da sorarım. Türkçenin ilk sözlüğü dil bilgisi kitabıdır. Geçiş dönemi eserleri lehçesiyle yazılmıştır. Hangisidir? Ben size bunu öğrettim. Kodlamalı öğrettim üstelik. Gelsin cevaplar, aşağıda bir yorumlarda okuyacağım hepsini. Türkçenin ilk sözlüğü dil bilgisi kitabıdır. Geçiş dönemi eserleriyle yazılmıştır. Hadi bir de şarkıya bakalım arkadaşlar. Tabii bizim mesnevimiz ya da işte rubayimiz, müstezatımız da var ama siz buradan sorumlu olmadığınız için bu kısımları size anlatmayacağım. Ama sorumlu olanlar varsa aşağıya yazabilirler. Ben bir de size şarkıyı anlatıp bu dersi nihayete erdireceğim. Şimdi şarkı dörtlüler arasında geçer, tamam mı? Yani dört dizeyle yazılmak zorundadır şarkılar. Nasıl yazılır hocam şarkılar? A, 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 B, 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 A şeklinde kafiyelenir. Kafiyeleniş çok önemli değil ama nasıl anlarım ben şarkı olduğunu? Nakarat olur arkadaşlar içinde, tamam mı? Ne kadar nakarat varsa o kadar şarkı vardır diyebilirsiniz. Peki başka ne dersiniz hocam? Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı bir türdür şarkıları, unutmayın olur mu? En önemli temsilcimiz Nedim tabii ki. Nedim şarkılarıyla üstad. Nakaratları vardır, bu çok önemli. Hocanız yazılıda şunu sorabilir. İlk şarkı kimindir diyebilir mesela, Naili'nindir arkadaşlar. Peki en fazla yazan kimdir? Arkadaşlar boşluk bırakır. En fazla şarkı yazan kimdir? Siz hemen yapıştırırsınız. Enderunlu Vasıf'tır hocam dersiniz. Peki en güzel şarkı yazan kimdir derse hocanız ne diyeceksiniz arkadaşlar artık? Nedim demiş olacaksınız. İşte şarkı da bu kadar. Evet, nasıldı dersimiz? Keyifli bir dersti benim için. Dilerim sizin için de öyledir. Eğer test çözmek istiyorsanız şimdi test sorularımız da geliyor. Bizim kitaplarımız şöyle ilerler arkadaşlar. Önce burada konuyu anlatırız. Mesela divan şiiri özellikleri. Burada hemen özelliklerinin soruları. Divan şiiri nazım şekilleri. Hemen soruları. Hemen Ben buradan ödev vereceğim çünkü görüyorum pek çoğunuzun elinde storylerde paylaşıyorsunuz Instagram'da ve kanalda çok fazla 10. sınıf öğrencimiz var arkadaşlar. İzlenmelere bakarak da bunu görebilirsiniz. Biz burada en çok soru yakalayan kanal olarak hem yazılılarda hem de üniversite hazırlıkta hep beraberiz arkadaşlar. 4 sene. Evet. Divan edebiyatı nazım biçimleri. Evet, sayfa 60 bakın. 60'tan 62'ye kadar 2 sayfacık minicik bir ödev veriyorum size. 60'tan 62'ye kadar ödeviniz diyorum. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar ama bir tane soru sorarak dersi bitireceğim. Gazel'in ilk beytine ne denir? Gazel'in son beytine ne denir? Aşağıya bir cevapları bekliyorum arkadaşlar. Gazel'in ilk beytine ne denir? Son beytine ne denir? Gelsin cevaplar. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Benim de amacım bu arada 500 bin olduk biliyorsunuz ki. Artık böyle 1 milyona gitmek. Eğer bu yolda beni desteklerseniz, yanımda olursanız, böyle kısa bir sürede de 1 milyona ulaşırsak aşırı derecede mutlu olacağım. Ve ne olacak? Enerjim yükseldikçe daha fazla, daha güzel videolarda gelmeye devam edecek. Bu yolda beraber olduğumuzu biliyorum. Beni yalnız bırakmayacağınızı da biliyorum. Eğer sizin için uygunsa küçücük bir beğenirseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek benden bütün isteklerinizi aşağıda bekliyorum. Her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç, ikinci yazılılarda 100 alarak bizimle.